Merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Sizlere bugün Kilis'ten sesleniyoruz. Sebat Av Bayisi'ndeyiz bugün. Firma sahibiyle beraberiz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Efendim çok sağ olun.
Özellikle memleketimize sefalar verdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün Kilis'teyiz. Dolayısıyla Sebat Av Bayisi'ni ve sizi tanıyabilir miyiz?
Memnuniyetle. Ben ismim Ahmet Özyılmaz.
Evet efendim.
Firmamın ismi Sebat Av Malzemeleri Havai Fişek Organizasyon'la beraber.
Evet.
Firmamız 1982 yılında İş Bankası'ndan emekli olan Mustafa Özyılmaz, yani babam tarafından kurulmuştur.
Evet efendim.
Babamın avcılığa olan ilgisinden dolayı <clears throat> kendisi emekli olduktan sonra burada bir kendisine <clears throat> ait bir dükkan açmayı planladı.
Evet. Evet.
Ve bu şekilde biz işe başladık. Ben de tahsillerimi bitirdikten sonra, ilk orta lise ve üniversiteyi bitirdikten sonra tekrar Kilis'e döndüm. Baba mesleğimi devam ettirmeye çalıştım.
Evet efendim.
İşlerimi biraz ilerlettim. O yandan bugüne kadar, o günden bugüne kadar da inşallah elimizden geldiği kadar Kilis halkına hizmet vermeye çalışıyoruz Sebat Av Bayii olarak.
Evet. Evet. Burada tabii. Efendim en çok neye dikkat ediyorsunuz bu hizmeti sunarken?
Bizde en önemli olan şey hedefimiz ve amacımız müşteri memnuniyetidir.
Evet. Evet.
Yani müşteriyi memnun ettikten sonra bizim için para ikinci planda kalıyor. Zaten geniş bir müşteri potansiyelimiz var.
Evet. Evet efendim.
Güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. Havai fişek organizasyonlarımız, düğün organizasyonlarımız, festivaller.
Evet.
Yelpazemiz geniş yani.
Evet.
Açılışlarımız var. Onlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bu şekilde Kilis'te hizmet veriyorsunuz.
Tabii, tabii.
Ne güzel. Gerçekten böyle güzel bir hizmet verdiğiniz için tebrik ediyorum, kutluyorum. Burada Kilis halkına. Sadece bu bölgeye mi yoksa başka yerlere kadar uzanıyor mu?
Hayır, zaten internet ortamında da biliyorsunuz dünya küçüldü artık.
Evet.
İnternet ortamında da sayfalarımız var.
İnternette de. Evet.
Oradan da hizmetlerimiz verilmeye devam ediyor. Bunun haricinde dernek çalışmalarımız var. Dernek çalışmalarımızda da KAYHAT, Kilis Av Yaban Hayatı Atıcılık Spor Kulübü Derneği Başkanıyım ben aynı zamanda.
Evet efendim.
Atıcılar yetiştiriyoruz inşallah.
İnşallah efendim.
Güzel böyle sportif manada çevre ile ilgili düzenlemelerimiz var. İşte avcılıkla ilgili düzenlemelerimiz var.
Evet.
Bayağı yani dernekçiliği de severek yapıyoruz.
Ne güzel.
Kilis'te sevdiğimiz bir iş yani.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim sizi tanıttığımız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim
Ayrıca sizleri burada görmekten, Kilis'te görmekten çok mutlu oldum.
biz çok mutlu olduk gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Sebat Av Bayisi olarak çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. Ben de size başarılar diliyorum yayın hayatınızda.
Evet sevgili izleyenlerimiz, sizlere bugün Kilis'ten, Sebat Av Bayisi'nden seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.